Arkadaşlar merhaba, bugün oyundaki en iyi köprü spam destesiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Destemiz bu şekilde. Eskiden çok popüler olan bir desteydi ama Elektro Dev'in meta'ya girmesiyle birlikte unutuldu. E, şimdi bunu hatırlatma zamanı, deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bunu bulmamız güzel oldu bu desteğiyle. Kendisi bir tazıcı ve benim oyundaki en sevmediğim kişiliksiz oyunculardan bir tanesi. Sebebini de açıklamak gerekirse e, çok önceden e, Türk olduğu için berabere bıraktığım bir arkadaştı ama maçın sonlarına doğru kuleye büyü atarak kazanmıştı. E, sonrasında ise ne zaman denk gelsek emoji spamı yapan bir arkadaş. Yani otuz kupa için bu kadar karaktersiz hareketler yapan bence herkes her şeyi yapabilir. Bu yüzden bunu yendikten sonra bir emoji spamı yaparız. Tabi yine de belli olmaz. Çünkü destesi kolay bir deste değil. Ben de bu oynadığım destede çok iyi değilim. Sadece eskiden kullanıyordum ama uzun zaman olmuştu. E, elinde alev topu yok şu anda. Şöyle bir atak deneyelim. Mega'sı dönmüş müdür zannetmiyorum. Tamam, oduncuyla güzel vurduk. Oradan büyülü okçu da çalışacak. Evet, Mega'yı kullanmak zorunda kaldı. Bu arada kullandığım bu destede bazıları şifa ruhu yerine buz golemi de tercih edebiliyor. Eğer kullanmak isterseniz ikisinden birini deneyebilirsiniz. Hem destede şampiyon kartı da olmadığı için bence kullanılabilir bir deste. Bu arada sanırım tekrardan hasta oluyorum. E, sesim hafiften gitmeye başladı. Umarım bu sefer hızlı atlatabilirim. Şimdi soldan kuleyi salarsa, salmadı. Evet, savunma yapmak biraz zor bu deste. Şimdi soldan sağdan gelecek. Alev topunu atabilir. Şöyle ben de göndereyim. Tamam, güzel bir yetenek. Şimdi şöyle tersten bir yoklayalım. Orayı desteklemeyeceğim. Bakalım neler yapacaklar. Tamam, fazla da vuramadık. Tazıyı hemen atmaz diye bekledim ama evet, gönderdi. Cehennem ejderi kilit kart olduğu için hemen öyle göndermek istemedim. Şimdi oradan çarpma atana kadar tamam, şöyle bir çok iksir harcadı. Ama oradan ejder öldü. İkinci bir ejder lazım. Alev atsak iyi mi olurdu bilemedim. Tamam, şu an güzel savunduk gibi. Şöyle ortadan bir büyülü okçu. E, mega atabilir. Atmadı. Alevinin döndüğünü düşünmemiştim.
Evet, yine çok fazla iksir kullandı. Şöyle oduncu atarak tanklasak nasıl olur? Mezar taşı çok sıkıntılı. Şöyle büyülü okçu. Alev atmadan onu alamadığı için avantajlıyım. Çok az. Tamam. Şöyle cehennem ejderini gönderebilirim artık. Mezar taşını da aldık. Çok iyi. Şöyle terse doğru gelsen. O mezar taşını alırsak oradan çok iyi. Şöyle bombasını değdiremesin. Harika. Şimdi soldan bir atak yapsak. Alev göndermeyeceğim. Keşke gönderseydim. Tamam, yine savundu. Demek atak yaparken alev topunu göndersek bence kuleyi alabiliriz. Çünkü e, hiç kullanmadığımız için beklemiyor şu anda. Evet, tahmin ettik ama bir işe yaramadı. Tamam, şu an tekrardan sağlam bir atak deneyeceğim. Burada aldık aldık. Yoksa hasar da öne geçti şu anda. Çok tehlikeli. Alev topunu bilmiyorum doğru mu attı. Tamam. Şöyle sağ tarafı da tutmak zorundayım bir yandan. Oraya bir alev. Çok güzel. Evet, alevi kullandı. Şu anda büyülü okçuyu korumam lazım. Hemen bir koç binci. Büyülü okçu ölme. Harikasın. Şu an kuleye de vuruyoruz. Tamam, güzel. Bir emoji atayım hafiften. Yine hiç belli değil ama bir anda yenilmeyelim. Tamam. Şöyle bir koç binci. Şu an balonu gönderse bile kuleye gelemez zaten. Kazandık. Şöyle emojileri de gönderelim. Yani böyle sessiz durduğuna bakmayın. Eğer yenmiş olsaydı aynı şekilde o da gönderecekti. Her neyse, güzel bir galibiyetti. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Ne oynadığını bilmiyorum. Daha önce fazla denk gelmediğim bir rakip. Evet, iyi ki de denk gelmemişiz. E, bu Logbait oynayanlar cidden çok sağlam oynuyor oyunu. Yani üç veya dört tane büyün yoksa e, sağlam bir oyuncuya karşı Logbait'te antiyim diyemezsin bence. Çünkü her türlü sizi yenme imkanları var. E, örneğin Riley olsun veya e, Ian da son zamanlarda Logbait kullanıyor. Cidden oynayışlarına hayran kalmamak elde değil. Ben de işte çabalıyorum kullanmak için ama birazcık zor bir deste.
Bu desteğe karşı da kim anti dersek, yani benim çok fazla usta olmadığım bir deste olduğu için tam bir yorumum yok ama kolay bir eşleşme olmadığını biliyorum. Çünkü ortaya bir top diktiğinde e, neredeyse bütün yer kartlarımı savunabiliyor. E, cehennem ejderini zaten ufak kartlarla oyalayabilir. Mesela örneğin burada iksirim kalmadı. Güçlü madenci zaten aşırı güçlü, oduncuyu aldı oradan. Kolay bir eşleşme değil. Ama bence yenebilirim. Hata yapmazsak. Tamam, şöyle bir varil. Şu bir iksirli kartlar bloklar zorluyor ki bazen. Yani onu bıraksam kuleye üç yüz hasar alacağım. E, bu da daha erken roket yememe sebep olacak. Örneğin şu an yetenek bassa ne yapacağız? Bastı. Evet, cidden çok agresif bir oyun tarzı. Destemi anladığından ötürü böyle oynadığını düşünüyorum. Yoksa bu şekilde oynamayabilir. Tamam, bir şekilde savunduk. İksir kalmadı. Evet, güzel tahmin. Ama ona bir şey atamayacağım tabii ki. Hasarda çok öne geçti. Bu kötü oldu biraz. Tamam, şöyle bir cehennem ejderi göndereceğim. Yetenek basacağına emin olduğum için bu sefer ortadan gönderdim. Tamam, güzel. Şöyle bir haydut. Yine bir varil. Ee, birazcık durursan ben de atak deneyeyim. Nasıl fikir? Top atar diye attım ama atmadı. Güzel. Şimdi bir atak deneyelim. Çok güzel. O prensesi alırsan koç binci harikasın. Hadi. Evet, cidden aldı. Çok sağlam vuruyoruz. Neredeyse yakaladık. Bence topu yanlış kullandığı için bu kadar hasar aldı. Şöyle savunmaya devam edelim. Sol taraftaki prensesi almak çok sıkıntı çünkü cehennem ejderini oyalayacak. Evet, bir de yetenek bastı. Atağımıza devam edelim. Tamam, oradan topu alırsak aldık, çok iyi. Tomruğun dönmemiş olsun, dönmüş. Topu da dönmüş. Bu nasıl hızlı bir deste? Evet, şu an bayağı bir zorlamaya başladı. Şöyle cehennem ejderini gönderdim. E, onu desteklesem bir şey yapamayacağız. Bu yüzden desteklemeyeceğim. Alev'i gönderdim. Evet, soldan ama alev ruhu bırakmadı. Sol tarafı oynamak ne kadar mantıklı bilemedim. Tamam, şöyle bir büyülü okçu. Bunu tahmin ediyordum zaten. Ama lütfen ölme. Harikasın. Evet, alev. Hasarda çok az bir farkla öndeyiz. Ama kapanmayacak bir fark değil. Şöyle cehennem ejderi yetenek basacaktır.
Tamam. E, şöyle mecburen haydutu göndereceğim. Eyvah. Bu rokete başladıysa hemen ya kazanmalıyız ya da kaybetmeliyiz. Şöyle hemen bir varil. Soldan giden bir haydut daha var şu anda. Bir de ortadan göndereceğim. Çok iyisin blokçu. Topu yanlış attı. Evet, şu an kazandık. Şu topu normal bir şekilde kullansa sürekli bence çok rahat savunabilirdi. Ama neden öyle yaptı bilmiyorum. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. E, bunun da isminden dolayı ne oynadığını tam bilmiyorum. Ama öğreniriz. Şöyle bir blokçuyla başlayalım. Tam olarak ne oynadığını bilmediğim zamanlarda cehennem ejderini çıkartmak istemiyorum. Çünkü tank kartı varsa... Evet, sanırım destesini hatırladım. Hiç sevmediğim bir deste. E, dev mezarlığa balıkçı ekleyip oynuyordu galiba. Ben Mega Şövalye oynarken çok zorluyordu beni. Şöyle bir de haydut göndereceğim çünkü neredeyse bütün iksirini kullandı şu anda. Kuleyi alabiliriz bile. Evet, son iksiriyle de okları gönderdi. Tamam, bu rakibin zaten oyun tarzı çok agresif. E, genelde nasıl oynadığını biliyorum. Hep dev mezarlık yapıp e, arkasını okçu ve balıkçıyla destekliyordu. Ben de o zamanlar mega olduğu için genelde kaybediyordum. Ama şimdi devir değişti. Bu desteğiyle ben daha avantajlıyım. Bu yüzden kaybetmeyeceğim diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Evet, balıkçı güzel bir tercih. Şu an pek kart atasım gelmiyor çünkü bir anda dev mezarlık yiyebilirim. Evet, yedik. Yani bir kere şaşırt. İksiri var mı kartopu için? Dönmüş. Tamam, güzel hasar verdi ama şu anda iksiri sıfır. Acaba nasıl savunacaksın? Evet, okçuları da gönderdin. O cehennem ejderi kuleyi alır mı acaba? Evet, aldı neredeyse. Kara Prens'i de gönderdin ama kuleyi aldık. Dediğim gibi zaten çok agresif olduğu için atak yaptıktan sonra defansa iksir yettiremedi. Artık saldın diye düşünüyorum. Ben olsam salardım buradan. Tamam, evet saldın. Şöyle hemen üçleyelim. Bence deste gayet güzel. Bunu e, büyük mücadele deneyebilirsiniz. Tabi umarım karşınızda elektrodev veya P K görmezsiniz.
Klasik Pekka destesi buna bayağı bir anti. Yenmesi çok zor. E, otuz bir kupa aldık. Güzel. E, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer bu desteği kullanırsanız sonuçlarını yorumlara yazabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse like abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.